Anlatmakta olduğumuz şeyi devam ettirirken, yani konu bütünlüğünü korurken aşağıdaki kelimelerle geçiş ifadeleri kullanabiliyoruz. Subsequently, daha sonra veya sonradan anlamlarına geliyor. Previously, önceden, daha önce. Eventually, sonunda, sonuç olarak veya sonuçta anlamlarını taşıyor. Next, daha sonra demektir. Before veya before this, before önce, before this derseniz bundan önce. Afterwards, sonradan, sonrasında veya ondan sonra anlamına gelir. After veya after this, after daha sonra, after this bundan sonra. Then ondan sonra anlamındadır. O zaman ve o halde yine bu kelime için kullanılan diğer anlamlardır. Genellikle yukarıdaki ifadeler cümlenin başında ve sonunda kullanılabiliyor. Örneklerimizde de bunu zaten göreceksiniz. Subsequently, the company filed for bankruptcy. Daha sonra şirket iflas için başvurdu veya iflasını istedi. The building had previously been used as a hotel. Bina daha önce bir otel olarak kullanılıyordu. Previously başa, ortaya ve sona gelebiliyor. Our flight eventually left. Ortada görüyoruz. Five hours late. Uçuşumuz sonunda beş saat gecikmeli gerçekleşti. Next başa gelebilir, sona da gelebilir. Next, put it in the oven for twenty minutes. Daha sonra onu yirmi dakika fırına bırak. Say goodbye before you go. Before cümlelerden önce kullanılır. En sona da gelebilir. Afterwards yine hem başta hem sonda kullanılabiliyor. Cümleler için konuşuyoruz. Cümlelerin başında ve sonunda. Afterwards, I was asked to write a book. Daha sonra veya ondan sonra benden kitap yazmam istendi. Sözlerimizi toparlamak istediğimizde söze şu an gördüğünüz ifadelerle başlayabiliyoruz. Tek tek inceleyelim. To conclude istenilirse with ile kullanılabilir. Sonuç olarak anlamında tercüme edilebilir. As a final point, son bir nokta olarak veya son olarak.
Eventually daha önce çalıştık. Sonunda, sonuç olarak veya sonuçta anlamlarında. At last, finally, lastly ve in the end. Bunların tamamı sonuç olarak, son olarak anlamındadırlar. Nihayet diyerek de tercüme edebiliyoruz. Last but not least. Bu kalıp çok güzel bir kalıp. Önce biraz izah edeyim, daha sonra tam Türkçe karşılığını vermeye çalışayım. Son sözünüzü söylediğinizde böyle bir cümle kullanıyorsunuz. Sözüm sona kalmış olabilir ama son olarak bu sözü söylediğim için önemsiz gibi düşünülmesin anlamında bir cümledir. Türkçe'ye tercümesinde şöyle yapalım. Sonuncu ama bir o kadar da önemli olarak şunu belirtmek isterim. Bu şekilde ifade edebilirsiniz. Örnek ifadelerimize bakıyoruz. As final point, I would just like to say, devamını yazmadım çünkü oldukça uzundu. Son olarak şunu belirtmek isterim ki veya şunu söylemek isterim ki söylenmesi gereken cümlede say kelimesinden sonra geliyor. As final point başta ve ortada kullanılabiliyor. She was at last, at last hem başta hem ortada hem en sonda kullanılabilen bir ifadedir. She was at last reunited with her sister. Sonunda veya nihayet kız kardeşiyle tekrar bir araya geldi. Last but not least. Bu ifade neydi? Son olarak bir şey söylemek istiyorum fakat sona bıraktığım bu söz önemsiz gibi algılanmasın anlamında. Fakat ben bunu bu cümlede kısa bir şekilde tercüme etmek istiyorum. Son olarak diye kullanacağım. Last but not least, I would like to introduce our new vice president. Son olarak size yeni başkan yardımcımızı takdim etmek istiyorum. Last but not least cümlenin ortasında da kullanılabiliyor. Fakat daha çok başta. We worked hard, sıkı çalıştık. And in the end, in the end başta ve ortada kullanılabilen bir ifadedir. Sonda da kullanılabilir fakat daha çok başta görüyoruz. And in the end we achieved our goal. Sıkı çalıştık ve sonunda hedefimizi başardık, hedefimize ulaştık. Lastly, başta ve ortada ama daha çok başta kullanılan bir kalıp. I would like to discuss the company's future plans. Son olarak şirketin gelecek planlarını tartışmak istiyorum.
Konu dışı söz alma veya kaldığı yerden devam etme durumlarında aşağıdaki ifadeleri tercih ediyoruz. İlk kelimemizle başlayalım. Incidentally, bu arada veya aklıma gelmişken anlamındadır. By the way de yine bu arada anlamındadır. To get back to the point, konuya geri dönmek gerekirse veya konuya geri dönecek olursak. Anyhow ve anyway, her neyse, her ikisi de birbirinin yerine kullanılabilir. Her neyse anlamındadırlar. At any rate, her halükarda. To return to the subject, to get back to the point ile aynı anlamdadır. Konuya dönecek olursak veya konuya dönmek gerekirse. dört beş tane örnek cümlemiz var. Birincisiyle başlayalım. Incidentally, where were you born? Bu arada nerelisiniz veya nerede dünyaya geldiniz? Incidentally genellikle cümlenin başındadır. By the way, bu arada anlamında. Oh, by the way, my name's Julie. Bu arada benim adım Julie. By the way yine genellikle cümle başında kullanılır. To get back to the main point. Ana konuya dönmemiz gerekirse veya ana konuya dönecek olursak veya esas mesele diyerek de main point bölümü tercüme edebilirsiniz. Esas konuya dönecek olursak. The budget needs to be increased. Bütçenin arttırılması gerekiyor. To return to the subject aynı şekilde kullanılabilir cümle başında. Anyhow ve anyway aynı şekilde tercih ediliyor, aynı şekilde kullanılıyor. Anyhow örneğini inceliyoruz. Anyhow, as I said, I'll be away next week. Her neyse, söylediğim gibi gelecek hafta burada olmayacağım. Yani uzaklarda olacağım veya şehir dışında olacağım. Well, duraksama payıdır. At any rate, her halükarda, we need her to be there. Onun orada olması gerekir. Cümleyi şu şekilde de tercüme edebiliriz. Her halükarda onun orada olmasına ihtiyacımız var.